Evet. Köfteci Cemal, Balıkesir Edremit yolunda kaçıncı kilometre?
Balıkesir. İvrin'de 2 kilometre.
İvrindi'ye 2 kilometre kara.
Balıkesir'e 33. Balıkesir.
Balıkesir'den 33 kilometre.
Evet.
Sonra Edremit'e giderken sağda, gelirken solda.
Evet.
Köfteci Cemal.
Evet.
Evet, çok güzel.
Cemal içerideki yalnız bu eleman.
Cemal abi ne söyler bize?
Haberiniz yok. Ben her zaman söylüyorum.
Esas patron bayan.
Bir arkadaşım varsa haberim.
Gel Cemal abi, biraz da sen geç.
Şuna baksana şu
Sakin.
Sen eski parayı altın götürüyorsun. Vay vay vay. Haberin yok. Türkiye'ye geldin mi? Haberin yok. Ha? Vallahi. Müjdat hemen havaalanına gidiyorsun kardeşim. Hemen karşılıyoruz. Haberiniz yok. Herkesin istediği yemekleri, yemekleri gibi eziyet görmesi her zaman tarihten bu yana hiçbir zaman kabul edildi. Kimseye eziyet etmeye hakkı yok. Kimse kimsenin canını vermemeli. Şunu da hiçbir zaman kimse unutmasın. Benim malım var, benim mülküm var, param var diye farz et ki 58 bin tane tişörtüm var. Sana ne
Bu kadar yeter mi?